Evet, Es Efsane takımıyla birlikteyiz. Ee, güzel bir maç oldu. Git geli bol bir maç oldu. Kazanmayı bildiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, ben başlayayım arkadaşlar. Güzel bir mücadeleydi. E, karşı takım da gayet güzel mücadele etti. Onları da tebrik ediyoruz. Yani maç geldi gitti oldu. Bir onlara geldi, bir bize geldi. Ama e, sonuçta kazanmayı bildik. E, uzun bir aradan sonra kadromuzu yeni oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonrası daha güzel olacak. Arkadaşların ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güzel maçtı. Kıran kırana geçti. Geldi gitti oldu. Bu takım şanssızlığını kırdı artık. dört maç da çok şanssız yenilgiler aldı. Bu takım inanıyorum ki bütün B'deki bütün takımları yenecek kapasitede. Favori dedikleri Mor Koyun'u bile bu takım yendi. Bu takım. Bu takım herkesi yenecek güçte. Bunu herkes bilsin.
Öncelikle arkadaşların ayağına sağlık. Karşı rakip de iyi oynadı. Tecrübe kazandı. İyi mücadele ettik. Arkadaşların ayağına sağlık. Tebrikler.
Başarılar diliyorum.
Eyvallah.